Yengeç ve yükselen yengeçler arkadaşlar merhaba. Ayın 22'sine kadar gündeminiz çok çok yoğun arkadaşlar. Sürekli bir koşturmadasınız, sürekli bir işiniz gücünüz var, yoğunsunuz, sorumluluklarınız artıyor, işiniz gücünüz artıyor. Allah bereket versin. Çok kazanın inşallah. Bunlar çok yoğun. Ayın 22'sine kadar hep buralarda bir koşturmanız var. Ama burada ne yapmak gerekiyor? Bir kere kendinizi ihmal etmeyin. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Sağlığınıza iyi bakarak sorumluluklar alın. Aynı şekilde ayın 22'sine kadar bir evcil hayvan sahiplenmeniz de mümkün. Evcil hayvanınızla ilgili gündemlerinizin olması da mümkün. Ayın 27'sinde ise arkadaşlar gündeminizde bir dolunay var ama gündemde siz varsınız. Dolunay direkt sizin kendi üstünüzde olacak. Yani size diyecek ki bir kendine dön, kendi içine dön. Kendinde değiştirmek istediğin neyse, kendinde düzeltmek istediğin neyse buralarda bir çalış. Artık gündem sensin diyecek. O bir hafta tavsiyem yapmak istediğiniz neyse eğitime başlamak olabilir, eğitim bitirmek olabilir, bir tatile gitmek olabilir ya da kendi dış görünüşünüzle alakalı, fiziksel özelliklerinizle alakalı bir değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bunlar da hani yapmak için dolunay şahane bir zaman sizin için. Devamında ise gündeminizde aile ilişkileri olacak. Eşinizle gündemler olabilir, imzalı çalıştığınız kişilerle gündemleriniz olabilir. Çok yoğun olduğunuz bir aya giriyorsunuz siz sevgili yengeçler. Ama şimdi ayın 12'sinde Merkür S pozisyonuna giriyor. Devamında retro hareketi var. Önce Oğlak Burcu'nda, peşine Yay Burcu'nda. Şimdi önce Oğlak'taki etkilerini size söyleyeyim. Siz sevgili yengeçlerin Oğlak Burcu'ndaki etkisi ailede olacak. Yani eşinizle olan gündemleriniz, eski gündemler ortaya çıkabilir. Eşinizle iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. İletişim kopuklukları yaşayabilirsiniz. O size bir şey demek ister ama siz farklı anlayabilirsiniz. O yüzden sakin kalın. Yani hemen öfkelenmek yerine retroda olduğunuzu bir hatırlayalım. Devamında beraber çalıştığınız kişiler, ortak çalıştığınız kişilerde de aynı problemler olabilir. Aynı şekilde onların söylediğini siz yanlış anlayabilirsiniz. Onlar sizi yanlış anlayabilir. Retroda bunlar mümkündür. İşte bir WhatsApp'tan bir yazışmanız olur. Yazışma ona iletilmez, kopukluk olur. Devam eden bir mahkemeniz varsa o mahkeme konularında bir hatalar olabilir. Evraklarda kaybolmalar olabilir. Retroda bunlar mümkündür. Bunlara lütfen de dikkat edin. Devamında ise günlük işlerinizde siz yengeçlerin, sevgili yengeçlerin şöyle problemler olabilir. İşleriniz aksır.
Sağlıkta bastırdığınız bir probleminiz varsa ortaya çıkar. Ya da günlük ev eşyalarınızda bozulmalar, elektronik eşyalarda bozulmalar olabilir, telefonunuzda bozulmalar olabilir, rutininizde aksaklıklar olabilir. Lütfen yoğun rutinlikler, yoğun bir rutinlik yaşayacağınız için Merkür Retrosu'nu hesaba katarak yoğunluğunuzu organize edin. Aksaklıklara çok açık olduğunuz bir zamandasınız. Bilginiz olsun, sevgiyle kalın.